Lisenin ilk günü belki de hayatınızın en unutulmaz günlerinden bir tanesi olacak. Çünkü şöyle geriye dönüp baktığınızda, arkadaşlarınızla sohbet ettiğinizde, ya biz ilk gün şöyle şeyler yapmıştık hatırlıyor musun? İşte ilk gün şöyleydik, bugün nasılız şeklinde değerlendirmeler, kıyaslamalar yapılır. Gelin bu videoda lisenin ilk günü, ilk haftası neler yaşayabileceğinizi hem ruhsal bir şekilde betimleyeyim hem de kurgusal bir biçimde betimlemeye çalışayım arkadaşlar. O zaman hiç hız kaybetmeden videomuza geçelim. Ben her şeyden önce çok kritik bir uyarı yapmak istiyorum sizlere. Lisenin ilk günüyle ilgili bazı planlamalara kulak misafiri oldum. Örneğin ben ilk gün hiç kimseyle konuşmayacağım. Derslerime odaklanacağım. Lisenin tüm hayatım boyunca, tüm lise hayatım boyunca bu şekilde davranacağım diye planlamalar duydum. Şimdi bu noktada hatalı olan iki durum var. Birinci durumumuz, siz bu işi yaparken gerçekten sadece derslere odaklanabilecek misiniz? Yoksa sadece kendinizi rahatlatmak için mi böyle bir düşünceyle bu yola çıkıyorsunuz? İkinci durumumuz ise teknik açıdan ve psikolojik açıdan çok hatalı bir hamle. Bunun nedeni ise şu arkadaşlar. Sizin hayatınız boyunca gerek çalışacağınız iş yerinde olsun, gerek işte çalışacağınız hastanede olsun, gerek çalışacağınız herhangi bir kurumda olsun fark etmez. Karşınıza rahatsız edici insanlar bol miktarda çıkacak arkadaşlar. Bunun en büyük antrenmanını siz lise hayatında yapmazsanız, kendinizi kapatıp böyle bir şeye izin vermezseniz bir de hayatınızın hiçbir kısmında yapamazsınız. Neyse, bu konuda bu şekildeydi. Dediğim gibi haksız bir bakış açısı değil ama yanlış bir bakış açısı. Şimdi lisenin ilk gününü konuşalım biraz da. İlk gün genellikle hiçbir şey yapılmaz. Yani öğretmenler ders işlemez genellikle diye söylüyorum bunu. Lisenin ilerleyen sınıflarında hani on birde on ikide ilk gün bile ders işlenir. Bunu da e, not alın. <laughs> Şimdi dokuzuncu sınıfta ilk gün nasıl oluyor? Ben size şöyle anlatayım arkadaşlar. dokuzuncu sınıfta ilk gün böyle herkesin birbiriyle tanışma süreci aslında. Herkesin karşıdaki insanlara birbirini şey kendini gösterme süreci ve herkesin birbiriyle iletişime, etkileşime geçme süreci. O yüzden sizin bu noktada bu etkileşimden kesinlikle kaçmamanız lazım. Bunu kesinlikle bakın tekrar tekrar altını çiziyorum. Bu etkileşimlerden ne olur uzak durmayın arkadaşlar. Çünkü bunlardan eğer uzak durursanız bir noktadan sonra pişman olacaksınız ve pişman olduğunuz zaman her şey için çok geç olmuş olacak. Onun için herkes ne yapıyorsa ilk etapta onu yapmanız lazım. Bu bir, hani sürü psikolojisi gibi düşünün. Ne yapıyorsa herkes, ben de onu yapmalıyım. İkinci noktada hani ilerleyen zamanlarda herkesin yaptığı şeyleri yapmak zorunda değilsiniz. Artık kendi yolunuzu çizme vakti gelecek. Ama ilk etaptaki durumu kesinlikle kaçırmayın. Daha sonrasında ilk günüyle ilgili merak edilen şeylerden bir tanesi de hani sıraya oturmak. Hangi sıraya oturacağım ve oturduğum sırada hep kalacak mıyım yoksa değişecek mi? Bu soru öğrencilerin kafasını kurcalıyor. Şimdi arkadaşlar bu soru e, çok cevaplı bir soru. Neden biliyor musunuz? Çünkü o ortamın e, kişilerine göre ve O sınıfın sınıf öğretmenine göre çok değişir. Siz atıyorum işte ilk geldiğinizde ta hemen ilk geldiğinizde ilk oturduğunuz yerde sene sonuna kadar da kalabilirsiniz. Ya da sınıf öğretmeninize danışarak o yerinizi değiştirebilirsiniz. Ya da sınıf öğretmeni derse siz kendi aranızda halledin. O zaman arkadaşlarınızla konuşup da bu işi çözmeye çalışabilirsiniz. Bu üç seçenek de mevcut. Ama dediğim gibi burada en önemli faktörlerden bir tanesi sınıf öğretmeni, daha sonra sınıftaki arkadaşlarınız, daha sonra kendiniz. Bu faktörleri göz önünde bulundurarak sıra seçebilirsiniz. Siz sanki oturduğunuz yerde sene sonuna kadar kalacakmış gibi bir sıra seçerseniz içinizde rahat olmuş olur. Benim tavsiyem bu. Ama diyelim ki işte çok sonradan geldiniz. Hani herkes sırasını seçmiş, siz sona kalmışsınız. O zaman yapacak bir şey yok. Yani sizin elinizde olan bir şey yok zaten. Onun için bu noktada dediğim gibi başka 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 kombinasyonlar var. Bunları çok iyi göz önünde bulundurmak lazım. Bunların yanında tabii öğrenciler merak ediyor. Ya bu lisede bana yepyeni dersler verilecek. Acaba bu dersler zor mu? Bu dersler sıkıcı mı? Lise derslerinin olayı nedir? Bunları merak ediyorlar. Bu çok normal bir merak. Ancak bu noktada bu sorularınızın cevabını arkadaşlar tam olarak alamayacaksınız. Ta ki bu dersleri gerçekten göresiye kadar. Çünkü bunlar kişisel süreçler. Hani tarih dersini mesela bir öğrenci sevebilir, sevmeyebilir. Veya işte başka hangi dersler var? Yani fen dersleri ayrılıyor diye öğrenci bundan mutluluk da duyabilir. Buna gıcık da kapabilir. Bu tamamen kişisel bir süreç, tahmin edebilirsiniz ki. O yüzden bu noktada dersler sıkıcı mı sorusuna aslında sizin cevap almanız çok da mümkün değil. Dediğim gibi ta ki bu dersleri gerçekten göresiye kadar. Gelelim dersler zor olacak mı sorusunun cevabına. Bu sorunun cevabı gene kişisel olmakla beraber daha net bir cevap aslında. Ortaokula göre evet daha zor olacak. Bu yani bunun sorunun cevabı evet. Ama dediğim gibi herhangi bir kişiye göre değil. Bizim buradaki kıyaslama ölçütümüz ortaokula göre evet gerçekten de zor olacak. Onun dışında şunu söyleyebilirim. Kişisel olarak derslerin zorluğu da değişebilir. Mesela benim için tarih dersi çok zor bir derstir. Hani çok zor derken algılaması güç ve e, sıkıcı bir derstir. Ama matematik dersi öyle değildir. O yüzden bu noktada kişisel e, yetenekler, kişisel ilgiler çok daha etkili oluyor. Ortaokulda mesela e, matematiğe veya fena ilgi, ilgisi olmayan bir kişi az buçuk onu yapmaya çalışıyordu veya yapabiliyordu. Ama bu noktada hani yapamaz demiyorum ama ilgisi olmayan bir kişinin ona ilgi göstermesi daha da zorlaşıyor. Çünkü alanlar gerçekten tam anlamıyla bir alan olmuş oluyor. Yani sayısal alanlar gerçek anlamıyla bir sayısal alan haline geliyor ve çok fazla terim, çok fazla kavram çıkıyor. O yüzden o derse ilgisi olmayan birinin ilgisi daha da azalmış oluyor. Ama dediğim gibi bu sizin bunu yapamayacağınız anlamına gelmiyor tabii ki de. Şimdi derslerle ilgili merakını gideren bir öğrenci bu sefer de başlıyor hocalarla ilgili merak. İşte hocalar çok mu katı, çok mu ödev veriyor, çok mu sıkı?
Bu ve bunun gibi soruları gerçekten e, merak ediyor aslında bunların cevaplarını. Bu noktada cevap ise gene önceki sorulara vereceğim cevapla aynı aslında. Kişiden kişiye değişkenlik gösteriyor bu durum. Yani her hocanın farklı bir yöntemi var. Her hocanın farklı bir gidişatı var. O yüzden siz böyle bir genelleme yapamıyorsunuz. Zaten soru başta hatalı olmuş oluyor. İkinci olarak diyeceğim şey şu. Ortaokul hocalarıyla lise hocalarının arasında benim gözlemleyebildiğim en büyük fark karakteristik özelliklerinin daha belirgin olması. Örneğin e, lisede, lise hocaları için konuşuyorum. A hocası denildiğinde akla otorite geliyor, disiplin geliyor. Ama B hocası denildiğinde akla sempati geliyor. E, C hocası denildiğinde de akla karizma geliyor mesela, atıyorum. Bunlar daha belirgin oluyor. Ama ortaokul hocalarında her hocanın böyle ruh haline göre değişken durumları olabiliyor. Benim gözlemleyebildiğim en büyük fark bu veya e, ben kendim sadece gözlemlemiş de olabilirim. Öyle olmayabilir. Onu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi böyle karakteristik özelliklerin daha belirgin, daha keskin olduğunu gözlemledim ben. Evet, o zaman gelelim videomuzun sonuna arkadaşlar. Biliyorum lisenin ilk günü için gerçekten çok heyecanlısınız. Ben de aynı heyecanı birebir yaşamıştım. O yüzden e, çok iyi anlayabiliyorum aslında sizi bu noktada. Endişeleriniz vardır illaki. E, endişeleriniz okul başlayınca okul içerisinde azalacaktır ama bazı endişeleriniz artabilir. Örneğin işte şunu yapmak acaba yasak mı? Bunu yapsam hocalar ne der? Bunu yapsam ne olur? Tepki çeker miyim? Bu gibi sorular e, okul içerisindeyken aklınıza gelebiliyor. Şu an gelmiyor mesela ama okul içerisinde bir davranış yaparken bu sorular aklınıza gelebilir. O yüzden e, birazcık daha benim size tavsiyem endişelerinizi, kaygılarınızı azaltmaya çalışın. Olabildiğince normal davranmaya çalışın. <laughs> O zaman bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lisenin ilk günü neler yaşayacağınızı tahminlerinizi lütfen yoruma yazmayı unutmayın. Bu noktada sizin duygu durumunuzu çok merak ediyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.